Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Abone olmayanlar abone olsunlar lütfen. Videoyu beğenenler de beğeni atsınlar. Yorum da atabilirsiniz tabi. Bugünkü yeni videomuz dokuz euroya tüm Almanya'yı gezmek. Bir ay boyunca. Biz de bir tane bilet aldık. Şimdi göstereyim size. Almanya hükümeti son zamanlarda fiyatlar, ekonomi fırladığı için insanlara bir kolaylık sunuyor. üç ay boyunca dokuz euroya tren hatlarını kullanabiliyorsunuz. Bu tüm Almanya için geçerli. Hızlı trenler hariç bütün trenleri, regional banları kullanabiliyorsunuz. Artı büyük şehirler içinde S-Bahn, U-Bahn'lar, hatta otobüsleri bile kullanabiliyorsunuz. Biz de bundan istifade ederek sizlere bir video sunuyoruz. Bugün kaldığımız kasabadan Münih'e gideceğiz. Mühldorf'ta tren değiştireceğiz. Sizleri de alıp Münih'e gidelim dedik. Tabii ki ne bu bilet bir ay boyunca geçerli. Bir ay boyunca dokuz euroya tüm Almanya'da seyahat edebiliyorsunuz. Bu biletler önümüzdeki üç ay boyunca geçerli. Her ay için ekstra dokuz euroya bir bilet almalısınız. otuz gün geçerlidir. Biz bu ay için aldık. Şimdi trenle yola çıkıp bir Münih seyahati yapalım. Şimdi Münih trenine bineceğiz. Arkadaşlar trenler çok dolu. Ana baba günü gibi. Bir de toplu taşıma araçlarında Almanya'da hala maske zorunluluğu var. Bilginiz olsun. Biz şimdi bir Münih trenine binelim.
I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
Evet arkadaşlar, bir buçuk saatlik tren yolculuğu sonrası yani Münih tren otogarına gelmiş olduk. Ee, maske zorunlu demiştik. Bir de bu dokuz euroluk kartı kullanıyorsanız yanınızda nüfus cüzdanını taşımak mecburundasınız. Yoksa cezası büyük. Şimdi biz buradan çıkıp bir şeyler yiyip birer kahve içeceğiz. Tabii bu dokuz euroluk kartla sadece Münih'i değil, tüm Almanya'yı, her şehri, her kasabayı gezebilirsiniz. Hızlı trenleri kullanmama şartıyla. Bu sokakta, Hauptbahnhof'ta bir tek Alman'a benzeyen benim galiba. Çok yabancılar var burada. Çoğu Türk, Makedon, Romanyalılar. Tabii Suriyeliler de var. Ama çoğunluğu burada Türk. Türk esnaflar var. Arap esnaflar var. Halıcısından tutun kasabına, manavına kadar her şeyi burada bulabilirsiniz. Güney Tours var. Yani uçuşlarınızı buradan alabilirsiniz. Reklam yapmıyoruz ama buraya gelirseniz zaten gözünüze batacak. Hatta burada Türk Bankamız bile var. İş Bankası Münih Şubesi önümüzde. Şurada bir yerde de Hotel Goethe olmalı. Çok meşhur. Uzaklardan Münih'e gelmek isteyenler buraları gezebilirler. Burası Küçük İstanbul diyebiliriz. Münih'in Küçük İstanbul'u. Almanya'nın birçok yerinde Küçük İstanbul'u var. Tabii ki Berlin'de de var.
It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only God wants you, better go live it up. Cash.
Evet arkadaşlar, biz daha Münih'te geziyoruz. Tabii Münih'te S-Bahn ve tramvayları da kullanıyoruz bu kartla. Biraz alışveriş yaptım. Bir şeyler yedik içtik. Kahvemizi de içtik. Biraz daha turlarız. Eve gideriz. Sizlere böylece kısaca bilenler bilmeyenlere dokuz euroluk Almanya'daki tren bilet kampanyasını hatırlatmak istedik.
Almanya'nın her yerini gezebilirsiniz. Biz de gezeceğiz inşallah. Tabii siz de isterseniz bizlere eşlik edersiniz. Yani Münih'ten kalkıp Berlin'e, Berlin'den kalkıp Münih'e, Hamburg, Frankfurt, istediğiniz yere bu biletle gidebiliyorsunuz. Tek şart hızlı tren kullanmama. Şimdi ben sizleri Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.
One wrong shot and it's life gone. Live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm